Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle N T C'li soğukta çalışan devre yapacağız. Öncelikle devre elemanlarını almakla başlayalım. Öncelikle kırmızı led alacağız. İkinci olarak batarya alacağız. Aldık. Üçüncü olarak transistör yani B C beş yüz kırk yedi. Dördüncü olarak direnç. Beşinci olarak da potansiyometre. Ve son olarak bir tane N T C. Evet, şimdi devremizi yapmaya başlayalım. İlk olarak arkadaşlar ilk olarak N T C'yi alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Onun altına bir tane potansiyometre. Onu da koyduk. Evet arkadaşlar. Bunları, pardon arkadaşlar, yanlışlıkla bunları birleştiriyoruz. İlk adım olarak bunları birleştiriyoruz. Sonrasında bunların arasına on K'lık gelecek şekilde bir tane direnç koyuyoruz. Direnci koyup bunların ortasındaki kabloya bağlıyoruz. Direncin oraya bir tane transistör bağlıyoruz. Transistörü de getiriyor, böyle bağlıyoruz. Transistörün üstüne bir tane daha on K'lık direnç bağlıyoruz. Direnci de böyle getirip böyle bağlıyoruz. Sonrasına geldiğimiz zaman dirençle transistör arasına bir kablo daha çekip oraya da bir tane daha on K'lık direnç koyuyoruz. Pardon arkadaşlar. Direnci şöyle yapıyoruz. Bir tane de buraya direnç koyuyoruz ve bunun ortasına bağlıyoruz. Ve sonrasında bir transistör daha alıyoruz. Bunu ters çeviriyoruz tabii ki de. Böyle getirecek şekilde direncin ucuna doğru bağlıyoruz. Transistörün bir ucuna L E D'i getiriyoruz. L E D'i de bir ucuna böyle getirdik. L E D'i de böyle getiriyoruz. Sonrasında bunu böyle getiriyoruz ve Eksi uç olacak şekilde böyle koyuyoruz. Şimdi yanlış oldu. Önce L E D'e bağlayalım. Sonra L E D'de N T C arasında bir direnç girsin. Sonra bataryayı alıyoruz. En sona böyle getiriyoruz. Bu eksi uç dediğimiz şeyi tekrar alıp batarya, özür diliyorum yanlış söyledim. Artı ucu getiriyoruz. Artı ucuna bağlıyoruz. Buradan da eksi uç çekiyoruz. Bataryanın eksi ucuna. Sonrasında alıyoruz. Bunları eksi ucuna bağlıyoruz. Hepsi birleşecek şekilde. Ve devremiz tamamen bitmiş bulunuyor. Şimdi gelin ve inceleyelim. Doğru yapmış mıyız? Teyit edelim. Buradan tuşa basıyoruz ve bakın devremizde ışık yandı. Buradan ısıyı arttırdığımız zaman bu L E D'in sönmesi lazım. Test edelim. İşten sonra L E D'imiz söndü. Bakın tekrar indiriyorum. Bakın L E D tekrardan yandı. Şimdi bu potansiyometreden de bu ışığın ölçüsünü ayarlayabiliriz. Ne kadar ne kadar fazla ışık yayacağını veya ne kadar az ışık yayacağını bu ışıktan test ediyoruz. Tekrar isterseniz bakın deneyelim. Bakın tekrardan söndü. Soğuduğu zaman tekrardan yandı. Bu devre bu kadar. Şimdi gelin breadboard üzerinde yapmaya bakalım. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi breadboard üzerinde N T C soğukta çalışan devre yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi tanıyalım. Bir adet potansiyometre, ışık şiddetini ayarlamak için. üç tane on K'lık direnç, iki adet transistör, bir adet N T C, bir adet de L E D. Öncelikle devremde L E D üzerinden başlayacağım. L E D'in artı ucunu artıya takıyoruz. Taktık arkadaşlar. Sonrasında transistörü alıyoruz arkadaşlar. Kon-, kontaktör ucundan L E D'in negatif olan ucunu alıp takıyoruz arkadaşlar. Sonrasında takıyor, onu takıyoruz. Onu taktıktan sonra devam edeceğiz. Yani şuradaki bağlantıyı yaptık arkadaşlar. Sonrasında buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tane direnç alıyoruz arkadaşlar. Transistörün orta bacağından alıyoruz arkadaşlar. Oraya takıyoruz öncelikle.
Transistörün orta bacağından aldık. Herhangi bir yere taktım arkadaşlar. İki ucu da taktım. Şu anda şuraya geldim arkadaşlar. Sonrasında transistörü alıp kontaktör ucuna bir daha takıyoruz arkadaşlar. Yani şurayı bağladım. Sonrasında yukarı çıkıp dirençten artı ucuna tekrar geliyoruz arkadaşlar. Onu da alıp yapıyorum arkadaşlar. Yani iki direnci şöyle bağladığım zaman arkadaşlar. Bunu taktım. Buradan da artı ucuna taktım. Yani arkadaşlar bu dirençten aldım. Sonrasında bu dirence takıp bu direncin ucunu da artıya bağladım bu şekilde. Sonrasında bunu zaten yapmıştım. Buradan geldim. Transistörün bu bacağına takıp, yani ilk bacağına takıp kontaktör bacağına takıp onu yaptım. Sonrasında orta bacağından alıp bir dirençle şuraya getireceğim arkadaşlar. Orta bacağından alıyorum arkadaşlar. Herhangi bir yere koydum arkadaşlar. Böyle dümdüz. Taktık. Sonrasında geliyoruz. Potansiyometremizi alıyoruz. Potansiyometrenin ilk ucuna geliyor arkadaşlar. Şu kısmına. Oraya gelecek şekilde direncin ucu oraya gelecek şekilde bunu da takıyoruz arkadaşlar. Biraz yamulmuş, takılması zor oluyor arkadaşlar. Taktım arkadaşlar. Sonrasında N T C'mizi alıyoruz. Yine bu direncin ucu ucuna gelecek şekilde buradan alıp artı ucunu da artıya getiriyoruz arkadaşlar. Aynen bu şekilde takıyoruz. Ya kısaca bahsetmek gerekirse L E D'imizden aldık. İlk L E D'i taktık. L E D'imizden artı ucundan aldık. Transistörümüze geldik. Transistörden direncimize, direncimizden transistöre tekrar. Sonrasında bir daha dirence gidip artıya geliyoruz. Transistörden geldiğimiz zaman transistörden bir daha çıkıp dirence, dirençten potansiyometre, sonra direncin bir ucu da diğer ucu da N T C'ye gelecek şekilde bağlıyoruz. Şimdi geriye kalan bu kabloları kullanarak yapmak arkadaşlar. Jumper kabloları kullanarak. İlk olarak ilk taktığımız transistörün son kalan bacağından alıyoruz arkadaşlar. Negatif uca takıyoruz. Sonrasında ikinci taktığımız transistörün son kalan bacağından alıyoruz. Bir daha negatife takıyoruz. Eksiye. Eksi şey gelecek şekilde. Sonra potansiyometremin bir ucundan alıyoruz.
Onu da negatife. Sonra diğer ucundan alıyoruz. Arkadaşlar görmekte zorluk çekiyorum. Onu da negatif alıyoruz. Ve devremiz tamamlanmış oluyor. Şimdi gelip deneyelim. Pil takıyoruz. Pilin artı ucu artı ucuna gelecek şekilde, negatif ucu da negatife gelecek şekilde ışığımız yandı arkadaşlar. Bu şekilde ışığın şiddetini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Tekrardan göstereyim. Potansiyometremiz çalışıyor. Işığın şiddeti arttı. Şimdi gelin N T C'yi ısı verip sönüp sönmeyeceğini test edelim arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar söndü. Bu N T C soğuduğu zaman bu tekrardan yanması lazım. Şimdi soğuma, soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Bakın potansiyometre ile oynadığımız zaman yine de ışık yanmıyor çünkü hala sıcak burası arkadaşlar. Duman çıkıyor, görüyor musunuz bilmiyorum ama. Soğuduğunda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hemen durdurup geliyorum. Soğumaya başladı arkadaşlar. Bakın hafiften yanmaya başladı. Gözüküyor mu bilmiyorum ama soğudukça yanmaya devam edecek. Hani şöyle mi göstereyim artık. Yanıyor arkadaşlar. Devremiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan bu ödevi veren Uğur Hoca için de teşekkür ederim. Yaparken çok eğlendim. Görüşürüz arkadaşlar.